Evet arkadaşlar. Şimdi şu şeye bakacağım. Geldiğim yere bakayım bir. Buradan mı giriyorum acaba? Bismillah.
Never should have come here.
Oo, reis hoş geldin.
Think you can take me?
Bu arada seviye 10 oldu ablamız. Aa! Şuna bak. Ben bana diyorum beyaz beyaz nereden geliyor? Domates önemli biliyorsunuz. Patates. <laughs> Şimdi içeri girebilirim. Ben burada durdukça yengeç ne alaka? Ay şoklardayım ya. Size bir şey söyleyeyim mi? Kitabın önemini şu an bu görevde öğrendim. Bir yerlere uğradım. O Mortengrad mı neydi orada? Orada ne kadar önemliymiş ya aslında. Hiç bize yani böyle çaktırmadı oyun. Öğrendiklerini sonra uygulayabiliyorsun yani. Bayağı mantıklı. Sıkıntı ne biliyor musunuz? Artık şeyler gelmeye başladı. Hem büyü hem kılıç kullananlar ve ben sadece kılıç kullanıyorum. Büyüyü aynı anda kullanamıyorum ama bunun sebebini anlamadım hala ya. Ne haber Meftun?
Fire, frost, lightning.
İlerliyorum.
Is someone there?
Çözmüşüm.
No, not like this.
Oy, çok güzel öldürdüm. Bir şuraya bakacağım. Böyle çok büyük vazoların olduğu bir yere geldim. İksir falan veriyor. Başka bir şey yok. Altın falan var. Bu altın da tamamen bence ben imparatorluk insanı olduğum için biliyorsunuz. Yani işin güzel yanıydı bu. Gerçekten çok güzel şeyler veriyor bu arada. İksirler veriyor burada. Bence kaçırmamak lazım. Şu ara çok güzel. Nereye geldiysem. Burada kaydedeceğim oyunu. Çünkü çok güzel iksirler aldım ve bunların değeri pahalıydı hatırlıyorum. Buradan gideceğim şimdi. Bak sen. Nereye geldik biz? Göremiyorum da çok karanlık. Bu muymuş? <laughs> Allah. Ay kendimden korktum kız.
Güzel. Ay. Şimdi aşağı doğru iniyorum.
Kardeş bir dur mezarlığımızdan çıkalım diyordur. <laughs> 10 seviye oldum. Görüyorsunuz ablanız ilerliyor. <laughs> Allah Allah. Burada isterseniz tılsımlama yapabilirsiniz. Oyun öyle bir şans vermiş. Şu kılıcıma yapmıştım. Onun için çok karıştırmıyorum şu an. Ya şu elime bir büyü alamadım ya. Ay burası çok korkunç duruyor. Al işte. Hey! Ablam sen öyle çok koşma bakayım diyor bana. <laughs> Ah, arkadaşlar. Kudret sözcüğü öğreniyoruz. Burada çözülme ruhani büyü. Aşağıya gelmeniz lazım.
Geçtim. Ama. Ay. <laughs> Kaydet. Allah aşkına kaydet. 50 kere denedim burayı. Delireceğim ya. Ne zordu orası ya. Bir yerlerde tuzak var. Ben habire bak alev alıyorum. Buralar. Kızım. Ay bu ne biçim yer? Ablam bir saniye. İyileşeyim hemen. Şartlarımız aynı olsun. Sizinle savaşıyorum hemen ondan sonra. Mesela. Allah Allah. Bismillah. Ya böyle bir şey bekliyorum açıkçası. Boss falan. <laughs> Açıkçası bekliyorum. Allah aşkına. <laughs> Bir şu etraftaki şeyleri al. Meftunları arayayım. Gizemli not. Seninle acilen konuşmalıyım. Irmak Koru'nda uyuyan dev hanının çatı katını kirala. Seninle orada buluşacağız. Şaka yapıyorsun. Görev başarısız dedi. <laughs> Ben böyle boss mos bekliyorum ya. Görev devam ki. İyi ya, geldiğim yerden en azından geri dönmüyorum. Çünkü beni çok yoruyordu o. <laughs> Normal düz bildiğim yoldan gidiyorum. Çıkış yani. Yes, çıkıyoruz. Buraya mı gideceğim? Irmak Koru. Evet.
I'm the innkeeper. It's my business to keep track of strangers. Attic room, eh?
Çatı katını kiralamak istiyorum ben.
Well, we don't have an attic room, but you can have the one on the left.
Someone that has seen faraway places and heard new stories.
So you're the Dragonborn I've been hearing so much about.
Galiba uyuyacağım.
I think you're looking for this. We need to talk. Follow me.
Ay, olaya bakın.
Not here. Follow me.
Boynuzu götüreceğim şimdi. Çok heyecanlı. Ama bununla konuşmam gerekiyor.
Close the door. Then we can talk. Talk.
Oo. Sen beni nereye götürüyorsun abla? Hadi.
Give me a mug of ale. Coming right up.
Konuşalım mı artık?
The Greybeards seem to think you're the Dragonborn. I hope they're right. I hope you're just playing dumb. I'm the one who left the note in Ustengrav.
Notu bırakan bu muymuş?
I didn't go to all this trouble on a whim. I needed to make sure it wasn't a Thalmor trap. Not your enemy.
Düşmanın değilim, boynuzu da verdim.
I already gave you the horn.
Evet, boynuzu da verdi bize.
I'm actually trying to help you. I just need you to hear me out. Like I said in my note, I've heard that you might be Dragonborn.
Dinliyorum.
I'm part of a group that's been looking for you. Well, someone like you, for if you really are Dragonborn, that is.
Senin gibi arayan birinin örgütün üyesiymiş.
Before I tell you any more, I need to make sure I can trust you. If you don't trust me, you were a fool to walk in here in the first place.
Ben sana nasıl güveneyim peki? Doğru, haklısın, tamam. <laughs>
I knew the Greybeards would send you there if they thought you were Dragonborn. They're nothing if not predictable. When you showed up here, I knew you were the one the Greybeards sent. We remember what most don't, that the Dragonborn is the ultimate Dragon Slayer.
Neden bir ejderha arıyorsun diyelim.
You're the only one that... Can you do it? Can you devour a dragon's soul? Good, and you'll have a chance to prove it to me soon if we... You should know. You got the map for me. The Dragonstone you got, so you were paying attention. It's what I do. Yes. A map of it seems to be spreading from the southeast, starting in the Jerall's...
Yani bir tane
You should know.
ejderha var ve oraya gidip onu öldürmemizi istiyor.
You got the map for me from Bleak. The Dragonstone was a map of...
Çünkü canlanıyormuş bir tanesi.
It seems to be spreading from the south. Kynesgrove. There's an ancient dragon burial near there. If we can get there before it happens, maybe we'll learn. I can't wait around for you to make up your mind. I'll meet you at Kynesgrove. Don't waste time getting there.
Allah Allah, şaka mı? Görev şu an ne alemde, bir dakika. Boynuzu aldık. Boynuzu alan kişiyle buluştuk. Hangi yere götürmem gerekiyor? Önce bunu yapmak istiyorum. Ondan sonra ejderha mezarlığında buluşacağım. Şu görevi tamamen bitirelim.
Şimdi boynuzu Arngeir'e götürüyorum. Bakalım bunlar bize mesajı. Aa, atım da geldi benimle. Yerim aşkım gel. Belki de yeni bir şeyler öğretirler ama bunu burada bitiririz.
Ah, you've retrieved the horn of Jurgen Windcaller.
Evet. Wulfgar'dan kudret sözcüğü öğreneceğiz.
Well done. You have now passed all the trials. Come with me. It is time for us to recognize you formally as Dragonborn.
Allah Allah, ben hazır değilim.
You are ready to learn the final word of unrelenting force, Da, which means push.
Dah. Ya bu saldırılar ama çok şeysiz oluyor, etkisiz.
With all three words together, this shout is much more powerful.
Daha güçlü olur diyor.
Use it wisely. Master Wulfgar will now gift you with his knowledge of Da.
Başarım kazandık. Kudret sözcüğünü de öğrendik.
Your training, Dragonborn.
Şimdi artık beni sınamalılarmış.
We would speak to you.
Hepsi bir araya geldi yine.
Stand between us and prepare yourself. Few can withstand the unbridled voice of the Greybeards, but you are ready. Strundu
Ne yapacağım burada? Galiba bir şey yapmamam gerekiyor. Oynayamıyorum da. Onlar bir şeyler söylüyor. Ben bekliyorum.
Meisnu Ishmir Dovazebrom Dava Da Rock.
Aynen. Yerinden oynamıyorsun. Ay, bak yaptığım şeye bak ya. Bebeksi bir puf.
Dovahkiin, you have tasted the voice of the Greybeards and passed through unscathed.
Burnum bile kanamadı. Ulu Hrothgar'ın kapıları artık sana açık.
High Hrothgar is open to you.
Vay, bu güzel bir şey. Çünkü çok ulaşılabilir bireyler değiller. Sadece seçilmişlerle <laughs> muhatap oluyor bu abiler. Arkadaşlar bunu da bitirmiş olduk. Bizi bekleyen bir ejderha savaşı var. Ve birazcık Akçay'da gezince yedek görevler falan şey yaptım. Onları ben kendim yapacağım ama ana görevi ejderhayı yine birlikte hallederiz. Seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.